Tevhid-i efal, zahir, batın birlik halinde ve bütün suret aynalarında bu şekilde görünen. Efaliyle suret aynalarında görünen Rabbimizin birliği, yani zuhuru ve butunuyla, yani zahiri ve batınıyla, yani halkiyeti ve hürriyetiyle toplu halde oluşudur.
Tamam.
Evet, suret aynaları üzerinde yapılıyor çalışma.
Bu ipucu.
Suret aynalarında görünen Rabbimizin, yani Hakk'ın birliğidir. Zahiri ve batınıyla toplu halde oluşudur. Yani halkiyeti ve hürriyetiyle toplu halde oluşudur.
Kısa ne yazayım?
Özü yüzü bir arada olduğu halde toplu halde oluşudur. Yani hep o iki yönlülüğün toplu halde oluşu.
Özü, yüzü, bu önemli bak. Yüzü
Hı hı. Bir.
bir
Bir olduğu haliyle toplu halde oluşu.
olduğu, olduğu hali.
Hı hı. Toplu halde oluşu.
Bir, hafif bir örnek demiştin.
Bir oldu. Yani iki yönlülüğün birliği. Yani iki yakası bir arada. Bütün bu suret aynalarında, beden aynalarında falan.
Yani şöyle bakacağım. Kızdığım kişi de o. Artık birlik var. O onda yani.
Hı hı. Evet.
Bendeki aynı şey onda.
Evet. Hı hı.
Farksız.
Tabii.
İki yakası bir arada dedim.
İki yakası bir arada olması hali. O efali suretlerde, yani suret aynalarında.
Hı hı. Suret aynaları üzerinde yapılıyor çalışma dedin.
Evet.
Onu da yazdım.
Hakkın zahiri ve batınıyla toplu halde oluşuna vahdet denir.
Hakkın zahiri ve
Zahiri ve batınıyla toplu halde oluşuna vahdet denir.
ile toplu halde.
Oluşuna vahdet denir. Zahiri ve batınıyla toplu halde oluşuna vahdet denir.
Yani vahdet,
Toplu halde demek icmal demek. İcmal toplu.
icmal, hmm. Oluşuna vahdet denir.
Toplu. Hı hı. Ve sıfatlarıyla zahir olup fiilleriyle, yani bu suretlerde görünüşüne ise kesret denir.
Ha, o oluşuna vahdet. Evet de vahdet denir sonra.
Vahdet zahir, batın toplu halde.
Zahir ve batın toplu halde oluşuna vahdet denir.
Kesret ise, kesret ise sıfatlarıyla zuhurda olup fiilleriyle görünüşüne.
Ha. Sıfatla, aa, bu önemli bu.
Yani halkiyetine denir kesret.
Sıfatlarıyla
Zuhurda olup
zuhurda
fiilleriyle görünüşü.
olup, olup fiil, bunu bana açıklar mısın?
Yani fiilleri derken zaten suret aynalarında demek.
Evet. Gör, görünü, görünüşü mü?
Yani suret aynalarında görünüyor o fiil denilen şey.
Sıfatlarıyla zuhurda olup
Sıfatlarıyla zuhurda olması demek, yani Rahman'ın nefesiyle aşikar, zuhura gelmiş demek.
sıfat nefesi mi?
Tabi sıfat nefesiyle, Rahmani nefesiyle zuhurda olup suret aynalarındaki görünüşüne, yani halkiyetine kesret denir.
Zuhurda olup fiil, fiilleriyle demişiz. Zuhurda olup, sıfatlarıyla zuhurda olup, fiilleriyle
Fiilleriyle görünmesi.
görünmez. Tamam, bu kadar.
Görünmesine
Kesret denir.
kesret denir.
Çokluk alemi değil mi?
Evet. Fiili farklı anlıyoruz. Fiil, hakkın eşyayı sükun ve hareket halinde tutmasıdır. Fiil, hakkın eşyayı sükun ve hareket halinde tutmasıdır. Ve hak efaliyle meşhut, yani suret aynalarında göründüğü üzere sükun ve hareket halinde oluşuna şahit olduğumuz üzeredir. Hani geçen gün dedik ya, hareket ve sükun halinde. Ama hareket ve sükun halinde.
Hareket? Ha, ha, evet evet.
Bu hareket ve sükun e, efal aleminde söylenen söz. Çünkü hareket burada görünüyor.
Fiillerde. Fiiller zaten hareket.
Hareketli görünmesinden dolayı.
Hı hı.
Bir hareket varsa onun fonunda sükunu vardır.
Sükûnu Allah boyutu.
Hı hı. Evet, bu kadar yani. Hareket ve sükun halinde.
Hı hı. Yani pratik aslında ama ben
Pratik olarak sen mesela e, enfüsüne, yani kendindeki harekete baktığında da onu göreceksin. Dışarıdaki efa, afaktakine baktığında da onu göreceksin.
karşındakine
Diyeceksin ki hareket var, sükun var. O hareket sükunda hareket ediyor.
Tabii. Sükûn Allah'ın boyutu gibi sanki.
Öz, özün boyutu sükun.
Özün. O sükûn.
Hı hı.
Ama önceden emrettiği her şeyi bilecek o fiiller alemindekiler.
Yani fon gibi. Ve bunlar birlik halinde.
Birlik halinde.
Bu hareket de sükun birlik halinde.
Hmm. Sen bunu